Rüzgar'a öyle bir hediye sürprizim var ki arkadaşlar, bunu görünce şok olacak. Bunun içine bir ödül koydum. Yiyecek olabilir, oyuncak olabilir. Her şey çıkabilir bunun içinden. Şimdi bir ödül e, oyunu oynatacağım ben onlara. Bakalım bunu bulunca Rüzgar <laughs> ne yapacak? Çok merak ediyorum çünkü çok şok olacak. Hadi bakalım şimdi gidelim. Onlara görev oyunu vereceğim. Ben bunu şimdi yastığın altına atacağım. Çünkü buraya bir de ben böyle görev oyunu koydum. Bu oyunu şimdi bakalım nasıl yapacaklar. Hadi gidelim. Ay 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 şunu alalım. Benim burada iki tane görev oyunum var arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle. Şöyle iki tane kartlarım var. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Televizyon izliyoruz. Ne oldu?
Size bir görev oyunum var. Hazine avı yapacağız. Rüzgar'cığım sana bir hediye aldım.
Aha.
Bir dakika ama.
Bekle.
Bir şey söyleyeceğim. Çok şaşıracaksın. Çünkü bu oyuncak olabilir. Yiyecek olabilir. Dondurma olabilir. Dev bir dondurma da olabilir.
Oo.
Küçücük dondurma da olabilir. Aa, oyuncak da olabilir.
Sürprizi nasıl sürprizi nasıl kazanacağız?
Bilmiyorum. Şimdi ben size görevler vereceğim. Yapabilecek misin?
Yaparız.
Yapacağım.
Tamam, şimdi benim iki tane kartım var. Bunlardan birini seçeceksin. Birinde maalesef ki ödül yok. Onu seçersen görevlerin hiçbirini yapamayacaksın ve ödülünü başka birine vereceğim ben. İşte o yüzden doğru kartı seçmeniz gerekiyor. Birinde ödül yok. Aa,
Seçtik.
bakalım.
Rüzgar gel göreve bak göreve.
Ne görev varmış?
Tarçını al yatağına götür. Hemen tarçını yakalamamız lazım.
Tarçını bulmalısınız hadi.
Haydi. Aa yakaladık, burada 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 burada.
Tarçın. Aa, hadi tarçını yatağına götürün hemen.
Gel buraya gel buraya. Gel buraya tarçın.
Hemen. Tarçın, Rüzgar tarçını yakala anneciğim. Kaçıyor.
Yakala yakala tarçını yakala.
Kaçıyor, kaçıyor.
Tarçını yakala.
Tarçını yakala. Ödülü, ödülü alamayacaksın. Hadi. Hemen tarçını yakalaman lazım. Çabuk.
Gel.
<laughs> Tarçın da kaçıyor inadına. Rüzgar hadi gir koltuğun altına anneciğim hadi. Gir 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 gir. Hadi anneciğim hadi. Görevi başarıyla tamamlayamazsan ödülü yok. Hadi yakala tarçını. Hadi.
Gel burada.
Tarçın da inadına <laughs> vuruyor. Tarçın. Oğlum. Rüzgar'cığım görevi yak- ha, baban yakaladı, baban yakaladı.
Yakaladım ben gel. Yakaladım ben gel. Gel.
Hadi, hadi yatağa. Hadi, hadi, hadi. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Hadi Tarçın hemen yatağa, ödülü tamamlayın hadi.
Gel.
Orada bir not daha var. Hadi bakalım.
Burada burada gel bu tarafa.
Burada, burada, burada gel.
Senin yatağına senin yatağına.
Senin yatağın anneciğim gel.
Gel.
Gel, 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 gel.
Ha, görev başarıyla tamamlandı.
Abi. Aha bir not daha var. Kendi etrafında üç kere dön, sonra banyoya git.
Ne?
Hadi dönüyoruz.
Ah, dön etrafınızda.
Hadi etrafımızda döneceğiz.
Baban gibi, baban gibi.
Etrafımızda.
Etrafınızda dönün.
Hadi.
Bir.
Oğlum nereye gidiyorsun? Gel.
<laughs> Böyle baban gibi. Bir.
İki.
İki. Bir daha dön. Rüzgar bir daha dön.
Üç.
Üç. Tamam.
Hadi şimdi banyoya gidiyoruz.
Diğer görev ne? Banyo. Hadi ay, ay.
Banyoya git.
Tarçın ne oluyor Tarçın? Gel.
Gel gel, daha yakalamaya gerek yok.
Rüzgar.
Gel.
<laughs> Tamam gel. Hayır hayır, kızar sana, kızar kızar. Hadi gel, bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Tarçın görevi bitti.
Tarçın görevi bitti.
Banyoya.
Banyoya gidiyoruz.
Ama odandan tabure alman lazım. Odandan tabure al.
Dur bakalım buradaki notta ne yazıyor?
Ne notu var?
Dişlerini fırçala. Aa, dişlerimizi fırçalıyoruz.
Aa, hadi tabure getirsin Rüzgar.
Ben tabure getiriyorum.
Rüzgar'cığım, dişlerini çok güzel fırçalaman gerekiyor ödülü kazanman için. Hadi bakalım.
Hadi çık bakalım.
Dişlerini fırçalamadan diğer ödülü bulamayacaksınız.
Macun ne?
Dur bakayım.
Rüzgar'ın bu tarafta.
Sana hemen.
Rüzgar'ın.
Bak acılı.
Hadi bakalım.
Acılı.
Acılı değil o.
Acılı değil, acılı değil.
Hadi hadi.
Göstereceğim.
Hayır, acılı değil oğlum.
Hayır anneciğim, o meyveli. Hadi fırçala bakalım. Hadi dişlerini hemen fırçalaman lazım.
Azıcık bir su dökelim ona.
Üçe kadar sayacağım. Üçe kadar dişlerini bitirmen gerekiyor.
Bir dakika. Dur bir dakika oğlum, bütün macun gitti.
Oy çalıştı. Hadi hadi.
Dan dan dan.
Bütün macunu götürdün yani.
Hadi.
Neden bastın ki Rüzgar?
Rüzgar'cığım.
T.
Dişlerini fırçalaman gerekiyor. Hadi anneciğim.
Hadi fırçala.
Hadi.
Bas.
Oo, ne oldu?
Ne oldu?
A- acı mı verdin?
Gerçekten acı. Gerçekten acı.
Hayır anneciğim, acı değil oğlum o.
Acı değil oğlum.
Naneli.
Azıcık fırçala, azıcık fırçala hadi. Yoksa görevi tamamlayamayız.
Hadi görev bitir. O zaman ağzını yıkasın. Hadi görevi tamamlıyor.
O zaman ağzını yıka, tamam.
Hadi tamamla tamamla hadi.
Yıka ağzını.
<laughs> Hadi. Hadi ağzını yap. Dök. <laughs> Hadi.
Tamam. Hadi bakalım diğer görev.
Diğer göreviniz nerede?
Dişlerini fırçala ve mutfaktan su iç. Hadi gidelim mutfaktan su içmeye.
Aa, mutfaktan su iç. Hadi koş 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 koş. Rüzgar görevini tamamlıyor. Hadi mutfakta su nerede? <laughs> Dur baban su getirsin sana. Dur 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 dur. Aa, su yok. <laughs> Rüzgar.
Acılı mı çıktı?
O kadar yanmadı ya. Abartma. <laughs> Ya Rüzgar, o kadar yanmış olamaz ağzın. Hayır. Sadece biraz naneli. <laughs> Hemen iç hemen.
Hadi mutfaktan su iç.
Hemen iç hemen iç hemen iç. Yeni görevin bakalım ne? <laughs> İyi geldi mi? Geçti mi?
Anne hala oradalar mı?
Geçti mi? Ne?
Hala oradalar mı?
Evet hadi yeni görevini oku babası.
Yeni görevimizi buldum. Salona git ve üç tane balon şişir.
Aa, hadi balon şişirmeye, suyunu bırak masaya.
Hadi bırak suyu.
Hadi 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 hadi.
Salona gidelim.
Hadi salona balon şişirmeye hadi. Bakalım ne kadar güçlü balonlar şişireceksiniz. Nerede balonlarınız hadi.
Buldum.
Ona kadar sayıyorum, ona kadar bitirmeniz lazım he. Sayıyorum.
Hadi ben şişiriyorum.
Bir. Aa, hadi. İki. Üç.
Hemen bağlayalım.
Dört. Süreniz bitiyor. Beş. Tamam hadi şu yap, baban yardımcı oluyor. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz ve on.
Oo, üç tane balon şişirdik.
Bravo.
Bravo Rüzgar.
Bravo, bitirdiniz. Şimdiki göreviniz ne?
Sürprize yaklaştın. Yatak odasına gel.
Aa, hadi yatak odasına.
Hadi gidiyoruz. Hadi Rüzgar.
Balonlarını da al. Balonlarını da al.
Aa, bir tanesi düştü.
Hadi düştü balonunuz. Hadi koşun.
Hadi yürü.
Koşun. Hazine avı. Bakalım bakalım Rüzgar'a sürprizim. Hazine avında ne çıkacak? Hadi çok.
Buraları ne hale?
Tarçın, tarçın.
Aa, bir not daha var. Ne yazıyor?
Aha ne diyor?
Ne yazıyor bakalım? Bakalım.
Getir nota bakalım. Baban okusun, babana ver.
Ne yazıyor?
Bakalım.
Büyük sürpriz yaprağın altın, yastığın altında. <laughs> Yastığın altında.
Ya,
Rüzgar gel. Gel gel. Rüzgar.
ya, orada yaprak mı yazıyor ya Allah aşkına?
Gel sürpriz buldum. <laughs> Yastığın altındaymış büyük sürpriz. Oo, sürprizi buldum.
Ay Rüzgar. Arkadaşlar büyük sürprizim Rüzgar'a bakın şimdi.
Ee, nasıl açacağız onu?
Ay, <laughs> baban yardım etsin sana.
Nasıl açacağız?
Rüzgar sence ne çıkacak içinden tahmin edin.
Soğuk bir şey var bunun içinde.
Ne çıkacak sizce içinden?
Sence ne?
Aç.
Ne çıkacak?
Şey yumurta mı?
Ne yumurtası?
Yumurta mı?
Senin en sevdiğin.
Sürpriz bir şey var ama bakalım neymiş.
Bayılacaksın Rüzgar.
Dur bir dakika dur dur ben bunun altını açayım.
Hadi içeride açalım bence. Hadi içeride. Hadi. Sürpriz.
Açalım mı?
Hadi bakalım Rüzgar bayılacak.
Hadi aç bakalım.
Rüzgar'a en sevdiği şeyi aldım arkadaşlar.
Dondurma mı?
En sevdiği, en en sevdiği.
Bence en çok dondurma seviyor.
Bayılacak Rüzgar. Ona çok güzel bir sürpriz hazırladım. Hadi aç bakalım.
Yavaş oğlum yavaş.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlı mı?
Rüzgar heyecanlı mısın? Hadi.
Aa, bant çıktı.
Hadi.
Ay ay bak.
Hadi hadi. Tamam onu bana ver. Hadi açın ya ödülünüzü hadi.
Oo!
Acı bu ya.
Bu ne?
<laughs>
Şaka mı yaptın?
Yok.
Şaka. Bahçe.
<laughs> Hayır.
Bu ne Rüzgar?
<laughs>
Ne bu?
Ay, bir şey söyleyeceğim.
Bahçe.
Çok seversin diye düşündüm. Ay, bu, mutlu olmadın mı?
Acı biber mi?
Hiç sevmiyorum.
<laughs>
Bunu hiç sevmem ben.
Ama çok güzel biber, faydalı.
Hayır, bu sana.
<laughs>
Bu.
Tarçın yesin o zaman. Ver tarçına.
Hayır, hayır, hayır.
Tarçına ver.
Tarçın. Nasıl, güzel mi?
Ya
<laughs> Rüzgar hiç beğenmedi. Evet, ben senin için hazırlamıştım.
Bu sürpriz mi yani şimdi?
Beğenmedin mi?
evet.
O kadar da gittim pazardan aldım onları. Senin için almıştım.
Hayır, bu, bunu sevmem.
<laughs> Tamam gel ben sana başka sürpriz vereyim. <laughs> Olur mu?
Severim.
<laughs> Ne?
Ne istiyorsun sürpriz?
Ne seversin?
Bunu hiç sevmem.
<laughs> Tamam gel ben sana başka <laughs> Gel sana başka sürpriz alalım.
Neyi seversin?
Gel dolaptan. <laughs> Arkadaşlar Rüzgar hiç sürprizimi beğenmedi. Ama ben şimdi Rüzgar'a buradan hemen bir dakika bir dakika bir dakika.
Baba
Bir dakika Rüzgar'cığım bir dakika. Aa, düştü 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 düştü. Rüzgar'a böyle bir sürpriz verebilirim. İster misin? <laughs> Bu güzel mi?
Anne, süt, sütüm de nerede?
Bu güzel mi sürprizin?
Anne, sütüm de nerede?
Bakalım bu sürprizi beğendin mi?
Evet.
<laughs> Neli o? <laughs> Hadi gel, hadi gel.
Sütüm de nerede?
Hadi geç bakalım. Hiç beğenmedi deminki sürprizimi Rüzgar. O kadar da uğraşmıştım anneciğim.
Anne, adı nerede acaba?
<laughs> Hadi bir bay bay yap.
Anne, arkana arkana.
Bir bay bay yap videoma. Bay bay yap. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Evet.
Anne, arkana bak, arkana.
<laughs> Bay bay.